Özel bir statüsü vardır.
Cevap vermediniz.
Yani bu belki geçiş süreci olarak hani benimdir, senindirden ziyade şöyle olabilir.
Ya
Muhtemelen realite böyle götürecek. Adım adım götürecektir. Bu realite nedir? Kudüs'e özel bir statü tanınacak.
Statü.
Diyelim ki onun kent konseyine Filistinler olacak, İsrailler olacak. Zaman içinde o kendi kendini çözer ve herkese açık olacak.
Evet.
Yani bütün dinlere. Ve yine ufak bir adım, eğer barışa doğru gitmek istiyorsun. Şu anda Gazze'de ateşkes şey edilir, yapılır. Bak basit adım adım.
Evet.
Şu an ateşkes yapılır. Efendim kuşatma, ambargo ve kuşatma kaldırılır.
Kaldırılır.
Ondan sonra Refah sınır kapısı ve Erez sınır kapısı açılır.
Açılır.
Şey de buna imza atar. Hamas atmasa millet tepesine vurur.
Atar atar.
Hayır hayır, tepesine vurur. Çünkü bakın Filistin halkı o kadar cahil falan değil.
hiç kimse cevap vermiyor.
Yani elimizde anketler var.
Evet.
Bu şartları kabul ettiği zaman Filistin halkı da kabul ediyor. Basit. Benim önerim çok basit. Hiç böyle polemik yapmadan, şu yapmadan, böyle çok basit.
Çözümünüz bu. Anladım. Somut bir öneri sunmuş oldunuz.
Somut bir öneri.
Peki.
Neden biz Arapların oynadığı rol hakkında konuşmuyoruz? Niçin Kudüs'ten bahsediyoruz?
Peki şimdi biz Arapların oynadığı rol konusunda değil,
Neden İsrail hakkında konuştuğumuz şiddetle
Hayır, yok.
konumuz onlar değil. Ben
neden Arap dünyası
Şimdi o
teşekkür ederim.
hakkında konuşmuyorsunuz?
dediği zaman o Kudüs bizim ebedi ve ezeli başkentimiz dediği zaman o biri de der ki El Kuds hiye Ka'betine, yani bizim birinci ve ikinci Kabe'mizdir der ve 4000
Çünkü bu konsepte uymuyor diye mi?
Çözemez.
seneden itibaren Filistin halkının burada yaşadığını ispat eder.
Hristiyanlar Batı'da.
Ha, yani Hristiyanlar da ama zaten Hristiyanı da şey, yani ayrı bir şey.
Tabii işte onu diyorum yani.
Bak yani diyorum ki bu benimdir, bu kadarı benimdir, bu kadarı senindir, benim ebedi billah başkentimdir dediğiniz zaman o biri de başka
Onlar da bizim diyor.
O Müslümanlar da 4000 yıl öncesine giderler ve kutsal kitaplara da
iddiada bulunur. Hayır, bir de kutsal, oradan miraca çıkmış. Yani
Geri geri
oraya giderler vesaire.
peygamber oradan miraca çıkmış.
bir cümle bir şey söyleyeyim. Bir cümleyle.
Şimdi bir cümleye hayır,
Sen şey mi yapıyorsun?
Cevap vermenizi istiyorum.
bir Arap.
Böyle çözülmez. Yani
Ve sizin bana olursunuz. Çok az zamanımız kaldı.
böyle çözülmez. Böyle çözülmez.
Ve bu son kalan birkaç dakika içerisinde daha yapıcı veyahut şöyle söyleyeyim, İsrail hakkındaki konuştuğunuz angajmanla Arap dünyasının yapıcı ya da yıkıcı rolü hakkında da konuşun diye istiyorum. Peki Suriye, İran, Pakistan, Mısır neredeler?
Peki.
Ben artık cevap veriyorum.
Şimdi Arap dünyası bizim meselemiz değil.
Suriye, Arabistan nerede?
Bence.
Bak bir saniye, tamam.
İran, Turan bizim meselemiz değil.
Konuşmak istemiyorsunuz. Siz
Biz
Değil, değil.
sadece İsrail
burayı söylüyoruz.
Burayı konuşuyoruz, burayı konuşuyoruz.
hakkında konuşmak istiyorsunuz.
Onun için ben programı bitirirken son olarak Hüsnü Mali'den
Çünkü bir düşman imgesine ihtiyaç hissediyorsunuz.
Ben bir cümleyle bir şey söyleyeyim.
hayır başka bir şey soracağım ve bitireceğiz. Başbakan Erdoğan'ın bölgede yapmış olduğu çabaların Yapılması gereken çabalar olduğunu düşünüyor musunuz? Olumlu sonuç verir, destekliyor musunuz?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Kesinlikle. İsrail desteklemiyor.
Evet.
Başbakanın projesi var. Paketi var. Planı var. Bunu Ali Babacan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde dün değil evvelsi gün akşam geç vakit okudu. İşte demin Faik anlattı. Bir, İsrail saldırsın dursun. Yani geçmişte tamam öldürdü 100, 500, şimdi bu son olayları söylüyor. İki, Hamas füze fırlatmayacak. Üç, kuşatma, yani 2 yıldır Hamas üzerine yapılan kuşatma kaldırılacak, kapılar açılacak. Dört, bu barışı sağlamak için uluslararası gözlemciler girecek. Kimse kimseyi vurmasın diye.
Çok somut öneriler.
Bundan daha güzeli var mı? Evet. Yani birisi desin ki hayır.
Hayır, Lübnan'da da yapıldı bunun bir benzeri.
Lübnan'da da aynısı. Evet. Suriye'de de Golan için de aynısı yapıldı.
Evet.
Yani dolayısıyla burada konuşacak hiçbir şey yok.
Peki. Peki.
Yani burada Arap liderler şöyle, İran şu, bu, bunun anlamı yok. Araplar liderler hepsi, kabaca başka kelime söylemek istemiyorum RTÜK'e girmesin diye.
Evet.
Hepsi ihanet içinde.
Evet.
Hepsi kötü.
Başka neyse biz o meseleyi de
Ayrı bir şey. Tamam da
Canım
konuşmayalım. O
girmeyecek.
yani
şekilde diplomatik bir dilin dışına da çıkmayalım.
Hayır çünkü tamam ikide bir.
hayır, yani o tür
Bizim meselemiz burada
Aynen.
sıfatlar İsrailler için, yani İsrail liderler için de
soruna çözüm aramak ve Türkiye'nin
Herkes için konuşuyor.
kullanılıyor. Mesele o değil yani.
özellikle Başbakan Erdoğan'ın tavrını ben sormuştum.
Mesele derdimiz Arap değil,
Son derece
Tabii.
şu değil.
olumlu ve en somut planı söylediğini söylüyorsunuz, koyduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Aslında onun dışında da ne Avrupa'dan da ne Amerika'dan da somut hiçbir öneri ve hiçbir adım gelmiyor.
Bir cümle daha lafınızı kesiyorum.
Belki de
Tersine Amerika engelliyor.
Bir
Amerika engelliyor.
tek gelen de Türkiye.
cümle daha söyleyeyim.
Evet.
Bu Sayın Başbakan'ın planı Sarkozy tarafından da destekliyor.
Evet.
Yani Rusya da destekliyor.
Rusya destekledi. Rusya destekledi.
Yani dolayısıyla belki de bir çözüm bulacaktır ya destek bulacaktır önümüzdeki günlerde.
Amerika bloke ediyor.
Arkasında da şunu biliyoruz, çok geniş de bir halk desteği vardır. Günlerdir Türkiye'de yapılan gösteriler son derece insani, son derece duyarlı gösterilerdir. Nüfusunun büyük bir çoğunluğu Müslüman olan Türk halkı sadece Filistinli değil ama Müslümanlık dayanışmasıyla da onların yanında yer alıyor ama öte taraftan mazlum bir milletin yanında yer almanın gerçekten de o tepkilerini ortaya koyuyor.
Tamam.
Türkiye'nin sokaklarında, meydanlarında duyarlılık son aşamada. Biz o duyarlılık içerisinde bu programı yaptığımızın herkes tarafından, özellikle konuğumuz tarafından da bilinmesini isterim. Evet, peki.
Erdoğan'ın harikulade bir rol oynayacağına ben inanıyorum.
Peki, tekrar tekrar ben dönmek istemiyorum.
Çünkü sorumlu bir Türk politikacı olarak kendisi
Tekrar tekrar dönmek istemiyorum o konulara.
Erdoğan'a ya çekmekle kurtaracağını sanıyor.
PKK sürecinden
O kadar. Evet.
Demagoji yapma.
de
Peki. Yok, biz
Demagoji yapma. Boş ver demagoji.
tecrübeli
programı
Şimdi
olduğu
bitiriyoruz.
PKK'nın burada bir yeri yok.
Ben
için bu konuda
Demagoji yapma.
çok teşekkür ediyorum.
olumlu bir